Akif, sen beni çok sinirlendiriyorsun. Al bunu. Aa, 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 aa. Al bunu. Aa. Yeter be, yeter. Aa, aa, aa. Kafa atıyorsun bana. Aa, aa. Hak ettin sen bunu, hak ettin Akif. Hak ettin sen bunu. Hı, aa. Al bunu, al bunu. Aa. Aa. Senin kemiğini kırayım mı seni? Aa, he he, çok kırarsın. Çünkü anca rüyanda kırarsın. Aa, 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 her yerim acıyor. Bıçağımı alacağım. İşte. Bıçak. İşte bıçağım burada. Ha? Aa! Ha. Ama bana işlemedi. Aa, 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 aa. Bırak beni. Aa. İki buçuk yaşında çocuğa vurmaya utanmıyormuşsun sen. Sen üç yaşındaki çocuğa vurmaya utanmıyormuşsun. Ben senden bir yaş büyüğüm. Bana saygı duyacaksın. Duymuyorum, ne yapacaksın? Böyle yapacağım. Aa, aa, aa. Ben şimdi senin kemiklerini kıracağım. Aa! <laughs> Arkadaşlar, Mehmet'in kolunu kırdım. <laughs> Evet arkadaşlar. Aa, sen hak etmiştin. Ama sen hak ettin bana. Bana iftira attın. Ha. Ben seni hapse sokturmazsam var ya. Al bunu da, al bunu da, al bunu da. Şimdi defol git buradan yanımdan. Bu işi benim odam. Evet arkadaşlar, kanalımızı sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ama e, Mehmet'in kolunu nasıl da kırdık. Çok güzeldi. Değil mi? Evet arkadaşlar, bu tarz videolar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.